Yani Peygamber aleyhisselam başladığında nasıl bir hayat sürüyorsa, nasıl bir sadelik varsa, nasıl bir güzellik varsa aynen bitirdi. Peygamber aleyhisselam nübüvvet görevine ilk başladığı zaman Mekke-i Mükerreme'de alt, böyle kantarla altını olan birkaç kişiden biriydi. Ama bütün bunlar Allah yolunda sarf etti Peygamber aleyhisselam ve neticede Peygamber aleyhisselam hicret öncesi, e, hicret öncesi Taif'e gittiği zaman, dikkat buyurun, Taif'e gittiği zaman bineceği bir merkebi bile yoktu. Allah yolunda bunları sarf etti. Medine-i Münevvere'ye vardı. Peygamber aleyhisselam devlet kurdu, kurumlar oluşturdu ve her taraftan böyle ganimetler yağmaya başladı. Bütün bunların içerisinde Peygamber aleyhisselam bak bu kadar zenginledik, eski halimiz artık geçti, biz de artık zengin olalım, konfora girelim demedi. Ve Peygamber aleyhisselam bütün insanlığa bir miras bıraktı. Dedi ki dünyada bir garip gibi yaşayın, dünyada bir yolcu gibi yaşayın. Eğer insan dünyadaki tasavvufun amacı budur, tasavvufun amacı budur. Dünyada garip gibi veyahut da yolcu gibi yaşamayı sistematik hale getirmektir. Böyle bir hayatı önceleyecek olursa artık insan bütün gemileri yakmıştır ve bu insanlar hayatın her alanında çalışkan olurlar, muvaffak olurlar. Çünkü onlar için bir tek gaye vardır, o da Allah'tır. Allah'ın rızasını Celle Celaluhu elde etmektir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Habeşistan'a Müslümanların hicret etmesine müsaade etti. Müslümanlar iki defa hicret ettiler. Fakat orası stratejik olarak iyi değildi. Akabinde Peygamber aleyhisselam Akabe görüşmelerinde bulundu ve beraberinde de artık Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem altı yüz yirmili yıllardan itibaren Müslümanlara hicret için izin verdi. Ve kendisi de altı yüz yirmi iki yılında hicret etti. Medine-i Münevvere'ye hicret etti Peygamber aleyhisselam. Yıl altı yüz yirmi iki. Burada çok kısa olarak söyleyeceğim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'ye vardığı zaman oradaki toplumda Yahudiler var. Beni Kaynuka Yahudileri, Kureyza Yahudileri var. Nadiroğulları Yahudileri var. Hayber Yahudileri var. Fedek Yahudileri var. Teyme Yahudileri var. Etrafı böyle Yahudilerle kuşatılmış vaziyette. Yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çok az da olsa, böyle marjinal bir grup da olsa Hristiyan komşuları da var. Çok az bunların sayısı. Fakat komşu banliyölerde, Necran'da falan Hristiyanlar var. Suriye bölgesinde Hristiyanlar var. Efendim Gassan bölgesinde Hristiyanlar var. Peygamber aleyhisselam bunlarla da muhatap oluyor. Ve bir de Medineli Evs ve Hazreç kabilesinin içerisinde olup da İslam'ı kabul etmeyen müşrikler var. Evs ve Hazreç'ten Müslümanlığı kabul edenler var. Muhacirler var. Efendimiz Aleyhisselam İslam'ı anlatıyor, tebliğ ediyor. Ve bu tebliğ etme döneminde dikkat buyurun, dikkat buyurun, münafık diye bir grup saymadım. Münafıklar yok.
Diyor ki tarih kitapları bize, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'ye geldiği zaman orada münafıklar yoktu. Hatta Abdullah bin Übey bin Selul ve arkadaşları Peygamber aleyhisselamın yanında çok güzel konuşurlar. Peygamber aleyhisselamın nalinlerini çevirirler. Peygamberin cübbesini, ridasını sırtına tutarlar. Ve Peygamber aleyhisselama çok ilginç şeyler anlatırlar idi. Ne zaman ki Hicri ikinci asırdan, ikinci yıldan itibaren, altı yüz yirmi dörtten itibaren mukatele ile ilgili ayetler gelmeye başladı. Dikkat buyurun, mukatele ile ilgili ayetler. O zamandan itibaren tarihte münafıklar çıktı. Yani müminlerle münafıklar arasındaki ayrımı belirleyen ayetler Kur'an-ı Kerim'deki cihatla ilgili ayet-i kerimelerdir. Ve Cenab-ı Allah onları zaman zaman tasvir etmiştir. Münafıklar öyle insanlar ki Muhammed suresinde var sallallahu aleyhi ve sellem cihatla ilgili bir ayet geldiği zaman üzerlerine böyle ölüm baygınlığı gelmiş gibi gayet pejmürde, korkak bir şekilde nasıl baktıklarını anlatıyor. Ve insanlar eğer cihat dediğimiz Kur'an'da altı yüzden fazla ayette anlatılan bu ibadetten kopacak olurlar ise o zaman tabii ki hayatlarında çok büyük bir eksiklik gelmiş olur ve cihadı da hiçbir zaman bu kavramı çok kötü bir şekilde tarif etmemek gerekir. Onun hem ilmi hem ahlaki hem de diğer mücadele boyutu çok ayrı bir anlatma konusu. Onu farklı bir zamanda, mekanda sizlerle tartışmak isterim. Ama cihat dediğimiz şey hiçbir zaman anarşi değildir, bir terör değildir. Çünkü Cenab-ı Allah kullarına anarşiyi emretmez. Cenab-ı Allah kullarına terörü emretmez. Peygamberler bile azim sahibi ve değildir diye ayrılmışlardır. Azim sahibi peygamberleri, yani Hazreti Nuh, Hazreti İbrahim, Hazreti Musa, İsa ve Muhammed Aleyhisselam efendilerimizi diğer peygamberlerden ayıran bu cihat ibadetlerinin diğer peygamberlerden daha büyük oluşu ve sabırlarının, dirençlerinin daha çok olmasından kaynaklanır. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kurumlar oluşturmaya başlamıştır Medine-i Münevvere'de. Ve bir de nüfus sayımı yaptırmıştır. Nüfus sayımı ile ilgili şunu söyleyeceğim. Bu kadar kabile içerisinde Medine sitesinin toplam nüfusu on beş bin kişidir. on beş bin kişi olmasına rağmen Müslümanların ise on beş bin kişi içerisindeki toplam nüfusları bin beş yüzdür. Yani yüzde ona tekabül etmektedir. Yüzde ona tekabül edilmesine rağmen Hazrec'in reislerinden olan münafık Abdullah bin Ubey'in tacı da sipariş verilmiş iken tacı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelince adam tacını giyememiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme düşman olmuştur. Cenab-ı Allah o on üç bin beş yüz kişi, on üç bin beş yüz kişiye riyaset makamını vermemiş, buna karşılık olarak bin beş yüz kişiye riyaset makamı vermiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem boşuna mı buyuruyor? Siz ehli kitabı öyle takip edeceksiniz ki onlar bir kertenkele deliğine bile girecek olsa siz de oradan gireceksiniz.
Ya Resulallah onlar kim, Yahudi ve Hristiyanlar mı dediklerinde Peygamberimiz ya kim olacak diyor. Ve bugün baktığımız zaman hayatımızın her alanında artık bu taklit dönemi başladı. Ha, bu alandan Müslümanların Muhammedi şahsiyeti böyle kuşanmak suretiyle çıkmaları, kurtulmaları gerekir. Ve şunu söyleyeceğim, bak dikkat buyurun, Peygamberimiz ateşi kabul etmemiş, boruyu kabul etmemiş, çanı kabul etmemiş. Bunlar bir dinin sembolleridir. Bir dinin sembolleridir diye. Ama biz bugün ne yapıyoruz? Dinler, dinler arası diyalog adı altında İslam'ın içini boşaltıyoruz. İslam'ın tamamen böyle. İçerisindeki ibadetle ilgili, imanla ilgili, mücadeleyle ilgili, emri bil maruf, nehy anil münker, bunların hepsini bir tarafa bırakıyoruz. Popüler kültürün, emperyalist kültürün üretmiş olduğu kavramlar içerisinde İslam'ı yorumlamaya başlıyoruz. İslam'ı deyim yerindeyse inceltiyoruz, rafine ediyoruz. Allah'ın böyle bir dini yok. Allah'ın dini Kur'an'da nasıl anlatıldıysa, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl yaşadıysa öyle bir dindir. O şekilde anlamamız gerekir. Şunu söylemek istiyorum. Ha, benim branşım tefsir. Şunu rahatlıkla söylüyorum. Çok da iddialı söylüyorum. Kur'an-ı Kerim'de ehli kitapla ilgili dört yüzden fazla ayet vardır. Hiçbir baba yiğit kalkıp da diyemez ki Kur'an'da şu ayet Yahudi ve Hristiyanları övüyor diye. Evet, Kur'an-ı Kerim'de Yahudileri ve Hristiyanları öven hiçbir ayet yoktur. Bir tane bir ayet bulamazsınız. Böyle parçacık olarak, ideolojik olarak bakarak efendim Maide suresinin seksen ikinci ayetini, fotoğrafını getirip efendim bak burada Hristiyanların Yahudilerden ve müşriklerden çok daha merhametli olduğunu, Müslümanlara yakın olduğunu söylüyor. Bilmeden, esbab-ı nüzul bilmeden, vahiy vaka ilişkisi bilinmeden, ondan sonraki ayetler bilinmeden, Maide suresindeki konu bütünlüğü, Kur'an-ı Kerim'in içerisindeki Kur'an-ı Kerim bütünlüğü, makasıd-ı şeria içerisindeki dinlerin gayesi bütünlüğü bilinmeden böyle ideolojik olarak kim konuşursa saçmalıyor demektir. İlimle, hakikatle bir ilgisi yoktur.